Nasılsın?
İyiyim.
Siraç, ben seni çok özledim. Çok görmek istedim. Ne oldu, niye konuşmuyorsun? Niye bakmıyorsun yüzüme?
Katilim ya Pelin. Korkmayasın diye bakmıyorum. Ben ölümle boğuşuyordum, sen geldin beni terk edip gittin. O zaman da çok baktım arkandan Pelin. O kapının arkasından geri dönersin diye o kadar çok baktım ki. Döndün mü? Hı? Dönmedin.
Döndüm. Çok çok pişman oldum Siraç. Ben sonraki gün hastaneye geldim ama seni görmeye... Seni görmeye cesaret edemedim. Seni o haldeyken bırakmamalıydım Siraç. Ben biliyorum.
Ne istiyorsun Pelin?
Senden özür dilemeye geldim.